Herkese merhaba. Bugün dışarı çıkacağım ve birlikte hazırlanıyoruz. Saçımı yaptım. Gördüğünüz gibi bayağı düzleştirdim ve biraz da kestim uçlarından böyle daha sağlıklı dursun diye. Saç sakızı uyguladım ama biraz fazla uyguladığım için saçlarım şu an biraz fazla parlak görünüyor. Şimdi makyajla başlıyoruz. Ben de Benefit'in şöyle bir bazı var. Bunu kullanacağım. Aslında gözenekler için ve fondötenin ciltte pürüzsüz durmasını sağlıyor. Fondöten olarak bunu kullanacağım. Geçen gün bir arkadaşımız yorumlarda şey yazmış. Cildim bu kadar kusursuzken fondöten sürmeni anlamıyorum gibi bir şeydi. Genelde bakıldığında ciltteki kusurları kapatmak için kullanılan bir şeymiş gibi duruyor. Ama aslında makyajın en önemli faktörü. Bana göre makyaj bir bütün. Eğer böyle çok özel bir yere gitmiyorsam, günlük bir makyaj yapıyorsam evet sadece allık sürüp çıkıyorum. Özellikle göz makyajı da yapmışsam mutlaka fondöten sürüyorum. Çünkü fondöten cilt tonumu tamamen eşitliyor. Ve o görüntüsünü tabii ki de çok seviyorum. Bronzer süreceğiz. Bugün kombinim tamamen kahverengiden oluşuyor. O sebeple de Nars'ın Dolce Vita allığını süreceğim. Baksanıza çok güzel. Bugün hamileliğimin tam 28. haftasına girdim. Ve artık yüzümde de gözle görülür bir fark var. Özellikle burnumda ve yanaklarımda şişmeler mevcut gördüğünüz gibi. R.E.M. Beauty'nin şöyle bir highlighter stick'i var bende. Biraz makyajı kaldırıyor aslında. Duruşunu çok beğeniyorum. Kaşlarımı sabitleyeceğim. Uzun zamandır kullanmadığım bu maskarayı kullanacağım. NYX'in Jumbo Eye Pencil'ın beyaz rengiyle göz pınarlarımı aydınlatıyorum. Make Up Forever'ın Anywhere Caffeine rengini süreceğim. Ve Benefit'in bu Dark Cherry Lip Tint'ini süreceğim. Evet, şimdi hazırım. Kombinim de böyle oldu. <laughs> Yani şu anda en rahat ettiğim ve kendimi biraz da olsa şık hissettiğim bir şeyler giydim. İki seçeneğimiz var cekette. Bir tanesi böyle düz kahverengi ceket. Bunu H&M'den almıştım. Bordo kahve bir ceket. Ben bunu daha çok beğendim. Kahve tonları çok uymuyor ama şu an ışıktan daha uymuyor aslında. Normalde bu kadar değil. Şöyle. Yani bu daha az iddialı. Ama ben <laughs> iddialı olmak istediğim için bu ceketle devam ediyorum. Evet, bence oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.